Platon üç yüz altmış şunu açar mısın?
İslam'ın şartı beştir, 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 beş.
Takkiye mi al? O ne yapıyorsun lan?
İslam'ın şartı beştir, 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 beşincisi ne?
Şehadet etmek.
Odaklasana! Demiyor ya.
Kafanı bir yakınlaştır iyice.
Çok bilmişsin sen.
Eyvallah.
<laughs> Eyvallah diyor ya.
<laughs>
Kay oldu mu aynısı?
Yılan. Korktun mu? Örümcek. Korktun mu? Korktun mu? Korktun mu?
Hazırlayayım bir sahneleri.
Atıyorum niçin deli evren.
Annenizi sikme operasyonu başlasın.
Mustafa yapma.
Ne oluyor?
Lan jungle benim.
Kestik. Allah belanı versin, niye ormansın sen?
Donate atıyoruz.
Neyse salarsın, ben tutuştur aldım hadi. Hadi eyvallah. Suikastçı hamster'ı alayım bari, o daha güzel. Kanki e, hangi şampuan aldın?
Kayn.
Kayn. Kayn ne başlar? Mavi başlar değil mi? Evet. Evet evet mavi başlar. Kayn mavi, Kayn mavi başlıyor değil mi? Diyorsun, niye adamın redine gidiyorsun salak?
Benim redimi aldılar.
Ha, mantıklı. Hadi başla o zaman. Ya ben geç kalacağım ya.
Yo şey iki levelde sana geleyim. İlk izle kanalı.
Tamam vur. Yok gelme gelme, gerek yok. Alıyorum.
Allah.
Sal. Az daha alıyordun bu arada. İnşallah koridordaki minyonlara yetişirim ya. Dur.
Abi nasıl donate atıyoruz?
Allah belanı versin! Bomba bomba nokta com olduk.
Abi nasıl donate atıyoruz? Abi nasıl donate atıyor? Abi nasıl donate atıyor?
Ha tuttum o balta ha. Kırık. Abi bütün botları otuz bir yazmaya davet ediyorum. Hadi. Biliyorum. Kanki otomatik banlıyor. Bot olanlar hani otuz bir yazınca banlıyor ya millet.
Ha ha. Ha.
otuz bir yazanlar otuz bir saniye time out diyor. Bak şimdi bu bot bozulacak, iyi izleyin. Hadi bunlar da bot mu kardeşim? Konuşun konuşun. Parti kursak iktidara geliriz. yüzde on barajını açarız. Allah belanı versin. Ne botu? Piç. Bok varmış red. Neyse. Sesleri geliyor. Ne oluyor lan? Şu maviyi ben bir alayım da. Yabancıya gitmesin değil mi kanki?
Al bende var zaten, çaldım.
<laughs> Bende var zaten, çaldım ne ya. Olaf, Olaf, Olaf koridorun ortasından daha ileriye gidemiyor.
Abi adamsın kalp.
Pardon.
Hadi güle güle kardeşim.
Hadi öl. Oh. Arkadaşlar Outlast niye oynayayım? yüz kere oynadım.
Ben oyunu bitirmedim mi ya?
Gerçekten. Oğlum dokuz kere bitirdim. Sırf sırf bu yıl dokuz kere bitirdim. dokuz. Outlast bir, Outlast Whistleblower, Outlast ikinin w w w nokta bomba bomba nokta com sana yarrağım var.
V V sana geliyor. Gel onu bir kes.
Ananın amı ne oluyor?
Tamam tamam bunu da alırız.
Lelelelele. Lelelelelelelelele.
Ananı.
Nasıl oldu bu? Ben anlamadım.
İntikamını alayım dur.
Nereden çıktı o yırtık dondan çıkan yarak gibi geldi fırladı amına kodumun manyağı.
Bekle bekle.
Evet evet. Evet YouTube. Biz iki aşık kafaları karışık, bir sağa çarptım bir sola çarptım. Ananı. S S. O laflar boy boy girsin sana combo. Vazgeçtim, ben gireyim. Ondan alayım.
Bak beni izlesene be.
İzliyorum. Bakayım. Ay büyü kaçırdım.
Tamam.
Oha ne yaptın lan?
<laughs>
Oha! Vay be.
Warwick'i de keserim.
Kanka o kadar o kadar vuruyor muydu?
Hı hı.
Nasıl nasıl böyle oynamayı öğrendim? Ben Kayn oynamak istiyorum gerçekten.
Çıktığından beri oynuyorum.
Ha öyle mi? İyi. Süper. Vallahi süper oynadın. Chat nasıl oynadı sizce? S S.
Niye bok gibi diyorsunuz lan, ne biçim chat?
Kanki izletmedim ki sen yani boşuna seviniyorsun.
Ayıp ama. <laughs> Ya siktir.
Kayn, Kayn beni bir salsaydın. Niye bu kadar bu adam e, içerlemiş gibi bir öyle şekilde sana bir salsın?
Buff, buff bırakmadım.
Ha. Kanki ben
Sen benimkiler alıyorsun, ben de onunkiler alıyorum.
<laughs>
<laughs>
İyi süpermiş bu.
Adamsın kanka.
Bir dahaki oyunda bunu deneyebiliriz bence.
Olur.
Eyvallah. Ben şunu bir sikeyim de aklı başına gelsin. Evet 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 evet. Aynen aynen Olaf. Sen öyle <laughs> Ay, çok çaresizdi. Ultiyi bastı olduğu yerde bekledi amına koyayım.
Dur ben Print'e bin
<laughs>
Yazık masum.
koyayım.
Bu arada he YouTube demişti. Kankacım Yuri, e, Fet, Fethi Sarma kankacım. E, beş lira üzeri donate'lerde onu yapıyorum. Diğer kardeşlerimize haksızlık olmasın. Onlara öyle yapmışım çünkü. Ebedi kılıç. beş bin like istiyorum. Hayır hayır on bin like istiyorum. Twitch montage kanallarını seviyorum ya. Free'den örnek veriyorum. Benim videomu adam almış. İbneliğine de on dakika bir saniye atmış. <laughs> Para kazanıyor. Ama benim reklamımı yapıyor adam. Ben bu adama bir şey demem. Sen bir ara bana gene uğrarsın, tamam mı?
Tamam tamam.
Ama iyi gank at bak. üç sıfırım zaten de daha iyi olması gerekiyor.
Bunda başka kill yok ki.
Nasıl? Nasıl yok lan?
Ha, hepsi sende.
Harbiden yok lan.
Ciddi misin?
<laughs>
Takımdaki bir tek killer ben. Aa şey Lulu bak. Şom ağzını açtın. Artık Lulu'da da var kardeşim. Yo diyorsun ki bu maçı sen taşıyacaksın. En sevdiğim. <laughs> İşte bu. Oha! Aa! Kule altı yaptım yanlışlıkla, özür dilerim. Çok riskli oldu. Ananın ağası. Öldü ki, öldü ki, öldü ki. İyi izleyin. Hadi güle güle kardeşim. Yar. Kritik denk gelmiyordur muhtemelen. Önce şunu keseyim.
Aha gel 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 gel.
Siktim onu. Hop güle güle. Dur bekle. Dalma, dalma, dal. Zıplat. Tamam. Mavi ne olur. V'ye dalma, V'ye dalma, V'ye dalma. Koyayım zegabon.
Lan ölüyordum.
Zeg Zegaboç.
Al bunu.
Çok iyi ya.
Al işte.
Tersten hallederim bir ara.
Next.
Kes ağlamayı, sokarım bağlamayı. Kanki ben öldüm mü bu arada? Ha, buraya kadar yürümüşüm bari. Bu, ben daha devam edeyim yürümeye. Aga be. Kanki ben de Londra'ya gitmek istiyorum ya.
Baba ben de gideceğim.
Ama bana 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 vize, vize vermiyorlar.
Ya ben de geleyim ya.
Bana vize vermiyorlar. <laughs> S S bu arada. Nereden çıkacağı belli olmaz bu manyağın.
Yo, öldü ki o.
Öldü mü? Ha iyi. Kule alayım ben de. on iki olurum. Ah, onun yerine çeviklik pelerini alırım. Abi Twitch açılmadı. Bir şey dediysen duymadım. Bir daha söyler misin? Bir de diyen bakar mısın? En müsait zamanda Ali Mert. Aa Ali hoş geldin. Ne yapıyorsun? Bakarım da. Nasılsın, iyi misin? Takım altını sıfır A ne lan? Oha, what the fuck. Red var mı? Var. O benim artık.
Al ben çaldım zaten.
<laughs> Ne oldu, ben çaldım zaten.
Rahatlık seviyem.
İnşallah buraya giderim. İnşallah oraya o farmlara yetişirim. O farmlara yetişirsem on iki level olurum. O farmlara yetişmezsem çarpılırım. Yetişmezsem çarp. Abi buradan Egemen Yılmaz'a bayağı sağlam bir küfür eder. Oğlum niye millete küfür edeyim ki ben ya? Oha, bir Rek'Sai'yi bu kadar vuramaz. İmkansız. Al alay ya. Rostoluk kebap. Taner G N R üç tur yatmış. Bakayım yirmi saniye bir şey ahlayan ohlayan bir şey yok demiş. <laughs> Katarina masum.
Ya adamları göremiyorum.
Gel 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 gel. Çek hepsini, çek hepsini, çek hepsini. Kışkırt kışkırt. Kışkırttık, kudurttuk, çıldırttık, sümkürttük. Gel böyle. O öldü. Hadi güle güle. Ahlayan ohlayan bir şeyler atmayın artık. Yeter arkadaşlar. Oha farmlara bak nasıl yok oldular lan. O ordu vardı burada az önce. Hepsini yok ettim. Ben bir temizinden şöyle on yedi olayım. on yedi olup.
Tofaşı çekeceksin. Üçten iki bir açacaksın. Hadi hadi hadi. Bağırtıra bağır.
Aynen aynen. Tofaşı böyle alacaksın ki beşten ikiye do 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 diyecek ondan sonra.
Artık ya soru ya yoksa olsun.
<laughs> Haz Hazeri yoksa. <laughs> Japonca galiba.
Adam heyecandan yazamıyor ki. El ayağı titriyor.
Tarladaki tilki onun omu. Öl lan piç.
Attım slow'u. Bunu da alırız. Penta.
Oh! <laughs> Kanki penta kaçtı.
Aa.
G G well played. G G well played. Zegabon'cum katıldığın için çok teşekkür ederim bugün. Bana eşlik ettiğin için, geldiğin için.
Eyvallah, ben teşekkür ederim.
Zegabon'un YouTube birlik kanalına da abone olursanız çok teşekkürler. Çok e, memnun oluruz arkadaşlar.
Eyvallah.
Allah'a emanet olun.
Rica ederim.
Hepinize iyi geceler.